Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bildiğiniz gibi dışarı çıkma yasağı olduğu için bazı ihtiyaçlarımızı gideremiyoruz. Kola gibi, luppo gibi ihtiyaçlarımızı bu yüzden gideremiyoruz. Yani belediye ekmek dağıtımı yapıyor ama maalesef bildiğiniz gibi luppo dağıtımı yapılmıyor. Bu yüzden evde kendi imkanınızla nasıl luppo yapabilirsiniz bunu tarif edeceğim. Kolayı da anlatacaktım ama farem olmadığı için onu anlatamıyorum. Evet, öncelikle evde luppo yapmanız için gereken şeyler, malzemeler. 4 adet yuvarlak bisküvi, bir miktar akışkan çikolata. Ben krema yerine peynir kullanacağım. Kremam yok evde. Siz bunun yerine krema kullanabilirsiniz veya daha tatlandırıcılı farklı beyaz bir şeyler kullanabilirsiniz içine koyulacak. Ben bunun yerine peynir koyacağım. Evet, başlayalım. Öncelikle luppo bildiğiniz gibi kalın, biraz daha yumuşak bir kıvama sahip. Bu yüzden iki katlı şekilde yapacağız ve daha büyük olacak. Şimdi ben bunu ortadan ikiye kesiyorum. Bu bölüme, hatta şöyle yapalım. Bu böyle kapak gibi olsun. Bu bölüme kremanızı sürebilirsiniz. Ben peynir koyacağım. Evet. Evet. Kremanızı araya koyduktan sonra üzerine diğer yuvarlak bisküvileri kapatıyorsunuz. Dediğim gibi kremanız yoksa peynir kullanabilirsiniz bu konuda. Evet. Daha sonra akışkan çikolatamızı hazırlamış olduğumuz bu kata dökeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi luppomuz hazır. Ama öncelikle bunun çikolatasını çekmesi lazım. Bu yüzden bir süre bekleteceğiz. İsterseniz buzdolabına koyabiliriz. Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi luppolarımız hazır. Birkaç tane çoğaltabilirsiniz bunları. Ben ortadaki peynirliği ilk önce deneyeceğim. Ve bundan önce dolaba koyduk. Dolapta iyice dondu ve gerçek bir luppoya dönüştü. Ben şimdi peynirli olanı deneyeceğim.
Evet. Gerçekten ayırt edemiyorum ben şu anda. Ha, güzel olmuş. Yani gözüm kapalı yesem luppo mu değil mi şey yapamam. Evet arkadaşlar, siz de evinizde kendiniz lupponuzu yapabilirsiniz. Bu zor günlerde luppo ihtiyacınızı kendi imkanlarınızla bu şekilde giderebilirsiniz. Teşekkürler.